Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün size yine çok güzel bir oya örneği yapacağım. Bunun için mor rengi tercih ettim bugün. Mor yazmamız var, mor ipliğimiz var ve turuncu boncuğumuz var. Kum boncuk kullanıyorum. İpimizin numarası ise çizmeli beş yüz kırk altı numara. Şimdi hemen başlayalım. Başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Bakalım nereden başlayalım, nereden? Şuradan bir yerden başlayalım arkadaşlar. İlk önce bir tane ilme alıp sabitliyoruz. Bir tane ilme alalım. Herhangi bir yerinden başlayalım. Ama kenardan başlamayalım. Genelde şöyle ortalardan bir yerden başlayalım ki daha iyi, iyi olsun bitiş noktası. Bir tane ilme aldık. Şuraya sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilme alıyoruz. beş tane boncuk alıyoruz. Şöyle buradan alıp bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek alıp boncuğumuzu çevirip şurada iki tane tığ batımı boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. beş tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu ilmeden geçirip sabitliyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip iki tane bir, iki tane tığ batımı boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz şuraya. Bu arada ben bu tığ batımlarını ikişer zincirle çektim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim tekrar. üç, beş tane boncuk alıyorum. Boncuğu sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip iki tane tığ batımı boşluk bırakıp üçüncüye batıyorum. Şu şekilde birkaç tane daha yapayım. iki, üç, dört, beş. beş tane boncuk. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir alıp tekrar iki tane boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boncuk alıyoruz. Şu şekilde sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekip iki tane tığ batımı boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Burası birinci sırası. İki sıralı yapılıyor zaten. İkinci sırada bitiyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane daha zincir çekip bir, iki, üçüncü tığ batımına batıyoruz. Çok kolay bir örnek bu örnek ve çok da güzel duruyor yapıldığı zaman. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra beş tane daha boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki tane tığ batımı boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz. Bunu ben daha sonra devam ettireceğim. Şimdi üzerinin nasıl yapıldığını göstereyim size. Şu şekilde oluyor arkadaşlar burası. Şimdi şöyle dönüyoruz. Oyamızı çevirelim. Şurada ister örümcek alında yukarıya çıkın, isterseniz zincirle. Ben örümcek alıp kırıp da yukarıdan da başlayabiliriz. Ben şöyle göstermek amaçlı şöyle yapayım da. Siz istediğiniz şekilde yaparsınız. Şu iki boncuğun arasına batıyoruz arkadaşlar. Şurada bir boncuk bırakıyoruz. İkincinin arasına batıyoruz. Şöyle. Sonra üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. iki boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar iki boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde burayı bu bütün boncukları dolduruyoruz. Şöyle. bir, iki, üç. Zincir çekiyoruz. Tekrar şuraya batıyoruz. Sonra şuraya sabitliyoruz. Burası bu şekilde oluyor. Sonra buradan karşıya geçeceğiz. Örümcek yapıyoruz şu şekilde. Örümcekle karşı iki boncuğun arasına batıyoruz. Şurada tek boncuk kalacak şekilde. Oradan tekrar başlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip Araya batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip iki boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip tekrar batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip şu araya batıyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz bütün boncukları. Sonra şuraya sabitliyoruz. Bir tane de zincir çekelim. Sonra bir tane örümcek yapıyoruz tekrar. Sonra karşı boncuğumuza geçeceğiz. İki boncuk arasına tekrar batıyoruz. bir, iki, üç zincir alıp her boncuğun arasını dolduruyoruz. bir, iki, üç zincir çekip tekrar boncuklar arasına bir, iki, üç zincir çekip tekrar boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç şöyle sonra dibe sabitliyoruz. Bir bon-, bir zincir çekip küçük bir örümcek yapıp bunu siz kendinize göre ayarlarsınız. Karşı boncuğa batıyoruz. Hemen çabucacık birkaç tane daha gösterip bitirelim. üç zincir çekiyoruz, batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip iki boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip iki boncuk arasına batıyoruz. Şu şekilde bir, iki, üç. Çok güzel bir oya oluyor bu. Ben boncuk oyalarını çok seviyorum. Çok da güzel yakışıyor yazmalara. Sonra yine karşıya geçtik. Zincir örümceğimizi yaptık. Bunu da yapıp göstereyim. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir çekip boncuk arasına batıyoruz. bir, iki, üç zincir battık, sabitledik. Şurada bir tane daha zincir çekip örümcek yapıyoruz karşıya. Şimdi oraya batıp göstereyim size nasıl olduğunu. İşte arkadaşlar.
Oyamız bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın.